Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, ENBREL Pen 50 mg enjeksiyonluk çözelti için kullanıma hazır iki kalem hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. 1. ENBREL Pen nedir ve ne için kullanılır? ENBREL Pen, etanercept etkin maddesini içeren bir biyolojik ajan olup, bağışıklık sistemi hastalıklarını tedavi etmek için kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Romatoid artrit, eklem iltihabı, psoriatik artrit, ankilozan spondilit, plak psoriasis, sedef hastalığı. Önemli not: ENBREL Pen, bağışıklık sistemini baskılayarak enfeksiyon riskini artırabilir. İkinci ENBREL Pen nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Genellikle haftada bir veya iki kez deri altına, subkutan, enjeksiyon şeklinde uygulanır. Enjeksiyon bölgesini her uygulamada değiştirin ve enfekte cilt bölgelerinden kaçının. Soğukta saklanan kalemi kullanmadan önce oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Kullanım talimatlarına uygun hareket etmek ve düzenli doktor kontrolü yaptırmak önemlidir. Üçüncü, kimler ENBREL Pen kullanmamalıdır? Etanercept veya diğer bileşenlere karşı alerjisi olanlar. Ciddi enfeksiyonları, tüberküloz gibi olan hastalar. Kansere yakın zamanda yakalanmış veya aktif kanser hastaları. Hamile veya emziren kadınlar doktor kontrolü olmadan kullanmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. ENBREL Pen kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Enjeksiyon bölgesinde kızarıklık, şişlik veya ağrı. Solunum yolu enfeksiyonları. Baş ağrısı ve halsizlik. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi enfeksiyonlar, tüberküloz, sepsis. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme. Sinir sistemi hastalıkları, multiple skleroz gibi. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. 5. Enbrel Pen'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer biyolojik ajanlarla birlikte kullanımda enfeksiyon riski artabilir. Bağışıklık sistemini baskılayan diğer ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Canlı aşılarla birlikte kullanılmamalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Enbrel Pen kullanmayınız. 6. Enbrel Pen'in saklanması ve son kullanma tarihi. 2 derece 8 derece arasında buzdolabında saklanmalıdır. Dondurmayın ve dondurulmuş ürünü kullanmayın. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. 7. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Enbrel Pen reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, enjeksiyon bölgesinde ağrı, solunum yolu enfeksiyonları ve baş ağrısı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.